Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynuyoruz. Savaş yapacağız. Birkaç tane yapacağız. Clash of Clans'taki gibi bunda beklemiyoruz askerlerin olmasını. Size hemen şöyle kartlarımı göstereyim arkadaşlar. Burada görüyorsunuz 5. seviye yükseltilebilecek bir dal kovamız var. 3. seviye yükseltilebilecek bir Valkyrie'miz var. 1. seviye olan iskelet ordusu var. 3. seviye bir Mini Pekka var. Burada neydi bunun ismi? Silahşör. Silahşör var 3. seviye. Burada 3. seviyede var. İşte böyle saymayacağım. Böyle görüyorsunuz. Daha prens falan çıkmadı bana arkadaşlar. Balon falan. İkinci arenadayım. Seviyem 4. 5'e geçmeme az kaldı. İşte böyle arkadaşlar. Bana çıkması gereken kartlar burada. Görüyorsunuz bu iskelet, dev iskelet falan, balon. Sonra bu prens cadı. Sonra bunlar işte bunlar bana daha çıkmadı arkadaşlar. Ne zamandan beri. Yani başkalarına birinci arenada çıkarken bana da hala çıkmadı. Hemen biz savaşımıza geçelim. Savaş yapacağız arkadaşlar. 2-3 tane yapacağım. Evet, rakip aranıyor. Biraz sesini kısalım. Şöyle. Hemen savaşımız böyle bol şans diyelim. Biraz iksirimizin adam hemen yolunu zaten ardından biz de şöyle gönderelim. Sonra şuradan şöyle şeyimizi gönderelim. Orasını kıracak o. Şuradan şu şekilde. Şuradan silahşörümüzü gönderelim. Hemen arkasından devimizi göndereceğiz. Şöyle devimizi de gönderelim arkasından. Şöyle hemen yavru ejderhamızı da gönderelim. Sanırım yıkacağız orasını. Şöyle hemen arkasından şövalyemizi de gönderelim. Evet, orasını kolay bir şekilde yıktık. Şuraya bir tane minyonlar koyalım. Onlar orada şey olsun. Orasını da yarısını aldık. Şuraya bir tane şöyle silahşör koyalım arkadaşlar. Evet, tamam. Orası da gitti. Tamam. Şimdi oradan gitsin. Hemen şuradan bir böyle şuradan mini Pekka'mızı gönderelim hemen. İksirimizin dolmasını bekleyelim. Mini Pekka gidiyor.
Alabilecek miyiz orasını? Ah, çok az kalmıştı. Şuradan orası gidecek. Hemen 60 saniye kaldı. Şöyle hemen biraz hızlı hızlı. Şuradan bir tane şöyle gönderelim. Şuradan iskelet ordumuzu gönderelim. Evet, orası gidecek arkadaşlar. Ve kazandık. İyi oyundu diyelim. Böyle. Evet arkadaşlar. 3'e 1 şekilde yendik. Altın sandık geldi inşallah. Prens ya da cadı ya da balon falan çıkar işte. Güzel şeyler çıkar işte inşallah içinden. Bir dahaki videomda da o sandığı <clears throat> açarım arkadaşlar. 8 saatmiş. Verelim şöyle. 8 saat sonra açılacak. Bir tane daha savaşımızı yapalım hemen. Şöyle biraz bekleyelim. Şöyle arkadan salalım. Sonra şuradan yavru ejderhamızı salalım. Şuradan şöyle silahşörümüzü salalım. Bu şekilde ilerleyelim. Arkadan Valkyrie'mizi salacağız. Şuradan Valkyrie'yi salalım. Şurada arkasından mini Pekka'mızı yollayalım. Onun arkasından da ejderhayı yollayacağım. Evet. Güzel bir şekilde gidiyoruz. Onun arkasından ise devimizi yollayalım. Şöyle Valkyrie'mizi yollayalım. Valkyrie iki hamlede zaten. Bu arada söyleyeyim, İskelet ordusunda Valkyrie'nizi gönderin. Valkyrie çok iyi bir şekilde görüyorsunuz karşıda zaten Valkyrie gönderdi.
Şöyle Pekka'mızı şuradan yollayalım. Sonra bunu gönderelim şuradan. Bunu şövalyemizi gönderelim. Bunu şuradan şöyle yollayalım. Şuradan. Maalesef. Evet, biz kazanmışız arkadaşlar. O bizim kulemizi yıkamamış. Bir tane de şurada 3 saatlik gümüş sandık. Sanırsam evet, gümüş sandığımız oldu. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki Clash Royale videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.